Değerli izleyiciler, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yeni bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada çocukların ve öğretmenlerin canlı dersler öncesinde ekran başında Milli Marşı söylediği belirtilerek Milli Eğitim Bakanlığı olarak istedik ki yeni haftaya başlarken çocuklarımızın coşkusuna ortak olalım. İstiklal Marşımızı 7'den 77'ye hep birlikte söylerken buluşalım. 11 Ocak Pazartesi günü saat 10'da tüm okullarımızın bahçesinde bayrak töreni yapılacak ve İstiklal Marşımız okunacak. Eş zamanlı olarak TRT EBA İlkokul, Ortaokul ve Lise kanallarımızda saat 10'da İstiklal Marşımız yayımlanacak dedi. Tüm Türkiye'ye çağrı yapan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, il yöneticilerinden tüm okullarda saat 10'da yöneticiler ve halihazırda görevli personelin de katılımıyla bayrak töreni yapılmasını, öğrencilere, öğretmenlere ve ailelere bulundukları yerden İstiklal Marşı'na eşlik etmeleri için davette bulunmalarını istedi. Bakan Selçuk da yarın mesai arkadaşlarıyla birlikte bakanlık binasında bayrak törenine katılacak. Değerli izleyiciler, gündeme dair yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.